Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi bitkili akvaryumumuzun son durumunun videosunu çekiyorum. Bu arada lepistes balıklarımız renklerini aldığı büyücüler. Şu görmüş olduğunuz erkeğimiz rahat bırakmıyor, çapkın dişi. Dişilerimizin karınları dolmaya başladı yavaş yavaş. Bu arada şöyle göstereyim sizlere. Ramşon salyangozumuz. Bu arada her tarafta var. Temizlik ekipmanları diye geçiyor. Bu yan tarafta da karideslerimiz var. Bloody kırmızılar. Şöyle göstereyim. Bitkilerimizin gelişimiyle ilgili bilgi vereyim size. Bakopa bitkilerimiz bayağı da güzel gelişim sağladılar. Bunları budayıp dikmiştim. Yeni yerlerine adaptasyonunu sağladılar. Temiz bir şekilde büyüyorlar. Çok deforme olmuşlardı. Bunları kurtardık. Şu kısımda da göstereyim sizlere. Diamond güllerimiz var. Diamond güllerimizi de budadık. Budayarak birkaç yere dağıttık. Daha budadıklarımız da oldu. Onları da birkaç arkadaşa verdik. Arkada da şöyle göstereyim. Ratola bitkilerimiz var. Ratola bitkimiz bayağı bir uzamıştı. Şöyle camın yukarıya kadar gelmişti. Onları da budadık. Yine aynı şekilde akvarist arkadaşlarımıza sahiplendirdik, hediye verdik. Arkada bir türlü aklıma gelmeyen bitkimizin ismi gelmiyor. Bu da çok büyük, güzel bir bitkimiz. Bu da bayağı bir gelişim sağlıyor. CO2'miz çalışmıyor bugün. Mayalı sistemi yeni kurduk. Yakın zamanda başlar, biraz geç başlıyor. Dediğimiz gibi burada her şey normal gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Karideslerimizi göstereyim. Mavi karideslerimiz. Bu arada balıklarımızın renklerini göstereyim. Efsane renkler. Az önce yemlemelerini yapmıştım bunların. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada her şey güzel gidiyor. Haftalık dip çekimi yapma zamanı geldi. Dip çekimini yapacağız. Yosun olayı vardı. Yosun olayını, kahverengi yosun olayını çözdük. Sağ olsun bu arkadaşlar bizlere yardımcı oluyor. Katil salyangozlar vardı daha önce. Onlar da öyleydi. Bunlar Ramşon salyangoz diye geçiyor. Karideslerimiz de ona keza. Onlar da güzel çalışıyor.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, burada herhangi bir sıkıntımız yok. Yemlemelerini düzenli bir şekilde veriyorum. Çok aşırıya kaçmamak şartıyla. Bu arada görebilirsek, yakınlaştırabilirsem arkada da karidesler var. Ama tabii tam net göremiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu şekilde videomuz. Şöyle yakından göstereyim balıklarımızı da. Renkleri görüyorsunuz. Efsane renkler. Hoşuma giden bir ırk. Evet. Güllerimiz de bu arada kızarmaya başladı. Daha da kızaracaklar inşallah. Şöyle dişimizi göstereyim. Şöyle bir maşallah alalım. Maşallah karnı yavaş yavaş onunla dolmaya başladı. Şuradaki erkeğimize bakar mısınız? Maşallah. Erkeklerimizin hepsi güzel. Daha canlı, daha güzeller. Evet. Şöyle Bakopa bitkilerimizi göstereyim. Bakopa. Bunlar da çok güzel, efsane. Evet. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bakalım balıklarımıza. Tekrar yeniden. Evet. Dediğim gibi böyle arkadaşlar. Bu yan taraftaki akvaryumumuzda da karideslerimiz var. Burada da bir bakım şart. Burada bayağı bir siyah salyangoz oluştu. Adi salyangoz dediğimiz. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı oluştu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu akvaryumumuzda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi yan taraftaki akvaryumla ilgili hafta sonu bir değişiklik yapacağız. Temizlik yapacağız. Burada da her şey normal gidiyor. Şöyle yaklaştıralım. Renkleri görüyorsunuz arkadaşlar, maşallah. Çok fazla balık sayısı yok burada. İlerleyen zamanlarda zaten dişilerimizin karınları dolu doğuracaklar. Bu arada kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Bana değer verip videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım. Hepinize mutlu hobiler diliyorum.